Kurban Bayramı öncesi milyonlarca emekli erken maaş ödemesi bekliyordu. S S K ve BAĞ-KUR emeklisinin maaşları on yedi ila yirmi sekiz Haziran tarihi arasında ödendiği için bu bazı emeklilerin ödemeleri bayrama denk geliyordu. Bu sebeple de hükümete Haziran ayı maaşlarının bayram öncesi ödenmesi için çağrılar yapılmıştı. Ancak milyonlarca emeklinin erken maaş alma hayalleri suya düştü. Gazeteci Ekrem Açıkel emeklilere kötü haberi duyurdu. Gazeteci Ekrem Açıkel, Haziran ayı emekli maaşı ödeme takviminin öne çekilmediğini açıkladı. Kurban Bayramı öncesi erken maaş alma umudu olan emekliler bu haberle adeta yıkıldı. Ekstra bir ödeme planı olmadığını belirten Açıkel, Haziran ayı emekli maaşlarının planlanan takvime göre hesaplara yatacağını söyledi. Ancak özellikle on yedi on sekiz on dokuz Haziran'da maaş alan emeklilere güzel haber var. Bayram öncesi erken ödeme yapılmayacak. Kurban Bayramı öncesi emekli maaşı ödeme takviminin öne çekilmesi için yoğun bir talep vardı. Milyonlarca emekli vatandaş erken ödeme yapılmasını istiyor, bu konuda da çağrılarını yapıyordu. Ancak gazeteci Ekrem Açıkel emekliler için kötü haberi canlı yayında verdi. Haziran iki bin yirmi dört emekli maaşı ödeme takviminin değişmediğini belirten Açıkel, bayram öncesinde ekstra ödeme yapılmayacağını bildirdi. Bugün ve yarın ikramiye ödemeleri sürecek. Diğer yandan emekli maaşı alanlar için devletin verdiği üç bin T L bayram ikramiyesi ödemeleri devam ediyor. Açıklanan takvime göre memur emeklisi on Haziran'da, BAĞ-KUR emeklisi on bir Haziran'da, S S K emeklisi ise on iki ila on üç ve on dört Haziran'da bayram ikramiyesi alacaktı. Emekli bayram ikramiyesi ödemeleri aynı takvimde hesaplara yatmaya devam ediyor. S S K emeklisi bugün ve yarın da ödeme alacak ve ardından üç bin T L ikramiye ödemeleri tamamlanacak. Haziran ayı maaş ödemeleri son dakika. Emekli maaş ödemeleri ile ilgili canlı yayında açıklamalarda bulunan gazeteci Ekrem Açıkel, Ramazan Bayramı öncesinde seçimler nedeniyle emekli maaşı ödeme takviminin değiştiğini hatırlatarak Kurban Bayramı'nda böyle bir uygulama olmayacağını söyledi. Bütçe sınırlaması yapıldığını belirten Açıkel, memur emeklisi için ödemelerin on beş Haziran'da, S S K ve BAĞ-KUR emeklisi için ise on yedi ila yirmi sekiz Haziran arasında yapılacağını bildirdi. Sadece bayrama denk gelen ödemeler tatil günü kabul edilmeden emeklinin I B A N numarasına geçecek.